Bugün ciğeri yanmış, eli öpülesi analarımızın Diyarbakır ilinde H D P İl Başkanlığı önünde başlattığı onurlu direnişi desteklemek için toplanmış bulunuyor. Tüm kamuoyunun bildiği üzere sekiz çocuk annesi Hacire Akar yirmi bir Ağustos'ta H D P Diyarbakır İl Başkanlığı'nın önünde oturma eylemi başlatarak bir oğlumu daha örgüte kurban veremem dedi. Hacire Ana'nın bu kararlı mücadelesi sonuç verdi ve dört gün sonra oğluna kavuştu. Hacire Ana'nın bu cesur ve onurlu direnişi diğer annelere adeta bir umut ışığı oldu. Bugün itibariyle çocuklarını geri isteyen aile sayısı kırk üçe yükselmiş durumda ve bu dalga artarak devam edecektir. Bizler Siirt Sivil Dayanışma İnisiyatifi olarak annelerin acısını anlıyor ve bu annelerin acısına ortak oluyoruz. Annelerin bu acısı hiçbir siyasi hesaba karıştırılmaksızın desteklenmeli, sahip çıkılmalıdır. Bölgemizde uzun zamandan beridir bölücü terör örgütünün başvurduğu silahlı çatışma yöntemi nedeniyle örgüt saflarında, çatışmalarda veya iç infazlarda bugüne kadar ölen, öldürülen, kaybolup haber alınamayan gençlerin sayısı on binlerce ifade edilmektedir. Bunların önemli bir kısmı çocuk denecek yaştadır. Eli kanlı terör örgütünün bölgede çocuk, genç, kadın, yaşlı, masum, sivil vatandaşlarımıza yönelik hain ve insanlık dışı saldırıları tarihin en karanlık sayfalarında yer almıştır. Çocuk yaşta anne ve babasının izni ve kabulü ile kim dağa çıkabilir ki? Henüz on üç on dört yaşında hangi çocuğa anne ve babası dağa çıksın diye izin verebilir ki? Bu çocukları emperyalistlere kurban vermekten artık vazgeçin. Tüm bu acıları dindirmenin ve bölgenin sorunlarını çözmenin yolu başta bölücü terör örgütünün P K K'nın tasfiye edilmesinden geçmektedir.
Öte yandan yirmi Eylül iki bin on bir tarihinde polis okulu yolu üzerinde altı sivil kadının bulunduğu araca P K K'lı teröristler tarafından hunharca düzenlenen saldırıda masum dört kızımız şehit olmuş, iki kızımız yaralanmıştı. Bu şehitlerimizi de rahmetle anıyor, bu katliamı gerçekleştiren terör örgütünü lanetliyoruz. Ülkesiyle, milletiyle, bölünmez bütünlüğümüze, birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimizi bozmaya yönelik kalleşçe yapılan bu insanlık dışı saldırılar asla başarılı olamayacak. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilelebet payidar kalacaktır. Diyarbakır annelerinin onurlu direnişlerini Siirt'ten selamlıyoruz. Tarih yazan Anadolu kadını bugün de Diyarbakır'da asil duruşunu sergilemiştir. Artık analar ağlamasın. Edi Bese, Edi İkefi, ülkemizin birliğini, bütünlüğünü, kardeşliğini hedef alan bu hain terör saldırısını lanetliyoruz. Tüm şehit annelerimizi rahmetle, saygıyla anıyoruz. Teşekkür ederim.
Kardeşi dört yıl önce asker iken örgüt tarafından kaçırılan Merve kardeşimizin bir açıklaması olacak.
Bingöl askeri giderken tarafından kaçırıldı.
Girin hepiniz.
Dört yıldır
Sigarası vakti değil Allah seni affetsin.
önce Diyarbakır'daydık, bugün buradayız. Katılamadı. Onun yerine ben geldim. Ee, kardeşimizi istiyoruz. Gitsin bu savaş artık.
Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun P K K! Kahrolsun!